Herkes hayal eder, KFB yaşatır. KFB Grup Kadir Bezey'in sunduğu Gaziantep Yolcuları başlıyor.
Kafe Mahmut'tan gelir. Mahmut Kafe katkılarıyla.
Eline de almış mendili, geçmiş halay başına. Şaşırıp duruyorsun, neyi şaştın başına? Eline de almış mendili, geçmiş halay başına. Şaşırıp duruyorsun, ne iş açtın başına? Elini de salla ule, kolunu da salla ule.
O güzel gözlerine bakmak geldi içimden. Sarılıp da boynuna öpmek geldi içimden. O güzel gözlerine bakmak geldi içimden. Sarılıp da boynuna öpmek geldi içimden.
Antep'e geldik şimdi, Gökhan Güney kardeşimle. Antep'e geldik şimdi, ah Gökhan Güney kardeşimle. Bu güzel mekanları hep Antep'i göreceğiz. Antep'in güzel kızı, çoban yıldızı yarım diyor Yunus Bülbül. Evet efendim, selamlar, sevgiler efendim. Mutluluklar bu güzel. Ben Antepliyim, Şahin'im, ağam. Mavzer omuzlarıma yük. Ben yumruklarımla dövüşeceğim. Yumruklarım memleket kadar büyük diyorlar Antepliler ve ne güzel söylemişler bizim Antepliler efendim. Evet, güzel Antep'imiz güzel bayraklarıyla, güzel yönetimiyle, belediyeleriyle, her şeyle mükemmel. Lezzetleri zaten tartışılmaz. Kebapları, lahmacunu, o güzel baklavaları dünyanın her tarafına nam salmış bizim güzel baklavalar. Nerede? Tabii ki Antep. Yo, Antepliysen ağamsan paşamsan ha. Evet efendim, bölüm 1. Neredeyiz? Sizin bizim hepimizin kanalı Olay TV'deyiz efendim. Her cuma, cumartesi, pazar sizlerle olmanın gururunu yaşıyoruz efendim. Ben Deniz Yunus Bülbül ve de Gökhan Güney her cuma, cumartesi, pazar sizlerleyiz efendim. Nerede? Olay TV'de. Evet. Bölüm 1. Nerelere gidem Antep elinden leli. Buralardan gitmem de Anteplerden. Bölüm 1. Haydi bakalım.
Yok kardeşim, sen bıktın bu oturmaktan. Bıkmadın mı da Allah aşkına? Ben bıktım, sen bıkmadın ya.
Ya abi gözünü seveyim, torunlar gelecek, onları bekliyorum be.
Gel onları Luna Park'a götüreyim. Nuri Kılınç var.
Ulan
Bomba gibi böyle böyle gidiyor.
bir dakika, bir dakika abi, bir dakika.
Oraya gidelim.
Ya sen vici vici derken beni yıkıyordun ya.
Yıkmazsın sen, çıkarsın havaya böyle aşağı atlarsın.
Çocukları da getireyim mi?
Tabii.
E o zaman gidelim abi.
Hadi Nuri Kılınç abimizin yanına gidelim. Gidiyorum Luna Park'a. Evet geldik efendim, küçüklük zamanlarımızda biliyorsun hani böyle Hatay'da, böyle Reyhanlı'da, İskenderun'da böyle küçük küçük çocukken atardık böyle, biliyorsun değil mi oraları?
Çarpışan arabalar var. Var değil mi burada?
Var var.
Ha bir de bak orada bak. Daha bir onlara bineceğiz.
İşte o güzel Luna Parkların mucidi sevgili babamız, dede ismi neydi?
Bineceğiz.
Nuri Kılınç.
Ruhu şad olsun değil mi efendim?
Babam Tevfik Kılınç.
Yaşıyor mu?
Tevfik Kılınç vefat etti.
Yaşıyor mu? Allah rahmet eylesin.
65 yıl mı dedik?
63 yıldır.
63 yıldır.
Efendim 63 yıldır bu Luna Parkçılık devam ediyor. Babadan oğula, babadan oğula, baba mesleği olan eğlence dünyasının vazgeçilmezi. Luna Parkçılık görüyorsunuz efendim. Her şey var burada. Devam ettiren sevgili Nuri Kılınç abimiz yanımızda. Sivas'ta, Mardin'de, Malatya'da, Hatay'da ve Gaziantep'te.
8 tane şube var değil mi? 8 şube dedi.
Evet, evet. Ve tüm şehirleri aydınlatan en güzel, en güzel oyunlar, oyuncaklarıyla, Luna Park oyunlarıyla Gaziantep'te bir vazgeçilmez güzel bir Luna Park'ın sahibidir efendim. Onu alkışlamak gerekir. Sağ olsun Nuri Kılınç abimiz.
Çok teşekkür ederim.
Başka şehirlere düşünüyor musun?
Luna Park'ımıza şeref verdiniz, hoş geldiniz.
Sağ olasın.
Yakın zamanda inşallah İstanbul'da çok büyük kapsamlı bir Luna Park daha açacağız.
Açılışını biz yapalım.
Peki nerede abi şey semt olarak ne?
Üsküdar'da düşünüyorum.
O Üsküdar'da ne güzel, bizim tarafta. Ben Anadolu yakasında oturuyorum.
Ama şimdi Üsküdar kalmaz.
Her yılda kendi şehrimde Gaziantep'te de Luna Park'ımızı daha modernleştiriyoruz, daha güzelleştiriyoruz, daha genişletiyoruz inşallah.
İşte bir Gaziantep'li Nuri kardeşim. Hoppala!
Bak geldi geldi geldi.
Geldiler.
Güzel şehrim Gaziantep'e hizmet vermekten onur, zevk ve kıvanç duyuyorum.
Ne güzel, helal olsun.
Ne güzel, ne güzel.
Arabasını çarpmışlar geçen. Gelmiş adam, o suçlu olmasına rağmen affetmiş onu, helal olsun sana.
Tabii, tabii, tabii.
Vallahi billahi. Yazık vallahi, vallahi billahi.
Gaziantep'te onur duyuyorum. Çok güzel şehir. Seviyorum Gaziantep'i.
Sağ olasın. Kaç tane çocuk var baba?
İki tane, bir oğlan bir kız, ellerinizden öper.
Allah bağışlasın. Allah bağışlasın.
Allah razı olsun.
Yani İstanbul'dan başka bir şey düşünmüyor musun?
Bakalım Marmaris'te de niyetimiz var. Yavaş yavaş büyüyoruz.
Peki bunlar mesela diyelim ki bu ay burada.
Evet.
Gelecek ay nerede?
Yok, kaldırmıyoruz. Sabit kalıyor.
Ne zamana kadar?
Süresiz sabit kalıyoruz biz.
Kışında. Allah Allah.
Evet, kış yaz kalıyoruz.
Helal olsun.
Zaten Luna Parklar artık taşınmaya gelmiyor. Büyük makineler olduğu için sabit.
Beni götürecek mi?
Evet. Soralım şunları bakayım. Nasıl? Güzel miydi?
Çok eğlenceli.
Vallahi.
Evet.
Nasıl bir yer burası?
Abi 10 numara.
10 numara. İşte be Nuri Baba'yı alkışlayalım hep beraber. Nuri Baba'yı. Hep beraber alkışlayalım. İşte bu adam, bu güzel Luna Park'ın sahibi, her tarafta sizlerin eğlenmeniz için yaptığı güzel Luna Park. Evet. Neşem ilacım benim, Hataylı güzel gelin. Neşem ilacım benim, dünyalar verseler istemem sensin yarim. Hiç kimseyi istemem, ille de Hataylı gelin.
Merhaba, merhaba. Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Gelin gelin ya. Eşiniz mi?
Evet.
Çocuk hangi? Çocuklar mı var?
Evet.
Ha, Allah bağışlasın. Kayık mı ne bu? Ya ha, kondor, anladım.
Gondol. Küçük gondol.
Yani. Nasıl eğleniyorlar değil mi? Ne güzel.
İyiler öyle.
Çocuk olmak ne güzel bir şey değil mi?
Parklarımızın en modern makinalarından bir tanesi Çılgın Dans.
Evet.
5 dakika süresi var.
Peki 5 dakika süre.
Ayrıca 45 gündür süren Şehit Kamil Belediye Başkanımız Sayın Rıdvan Fadıloğlu'nun öğrencilere ücretsiz bilet kampanyası var idi. Onun dolayısıyla Luna Parkımız cıvıl cıvıl. Bizler de Gaziantep'e hizmet vermekten onur kıvanç duyuyoruz.
Çok güzel. Çok güzel. Şehit Kamil'in belediye başkanı çok selam söyleyin.
Belediye Başkanımız Rıdvan Fadıloğlu'nun öğrencilerimize,
Ben iyi tanıyorum, iyi dostumdur.
evet, çok çok iyi insandır.
Buradan sevgilerimizi gönderelim ona.
Yağmur olsan çöllerime yağmazsın, çiçek olsan baharıma açmazsın. Yağmur olsan çöllerime yağmazsın, çiçek olsan baharıma açmazsın. Bir de benim sevenimsin, sevdamsın. Bir de benim sevenim.
Gönlüm senin oyuncağın değil ki, sevda değil beni üzmek seninki. Gönlüm senin oyuncağın değil ki, sevda değil beni üzmek.
Merhaba, merhaba, kolay gelsin. Çocuğunuz mu var? Çocuğunuz mu var? Evet. Çok iyi. Hangisi?
Aa, şu ikisi, iki kız. Aa, şunlar.
Ha, ha, bunlar mı?
Evet.
Allah bağışlasın.
Nasılsınız Gökhan Bey, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun. Siz?
Çok şükür.
Allah bağışlasın.
Ya, hadi ya, hadi ya, hadi ya. Bıktım senin kaprisinden, usandım.
Çocuğunuz mu var burada? Hangisi?
Var eşimle birlikte.
Ha, eşiniz de mi var? Nerede o? Dur bir bu mu? Ha, bunlar. Çok iyi. Peki. Bu <clears throat>
Balon isimli makinamız İtalya'dan yeni geldi.
he.
Bu yıl burada faaliyete başladı.
Evet.
Çok güzel, ailenin çocuklarla birlikte yegane eğlence yeri.
Abi şimdi tabii ki ticaret yapıyorsun burada ama bu kadar çocuğun eğlenmesi seni mutlu ediyor mu?
Çok mutlu ediyor. Mesleğimi onun için çok seviyorum.
Değil mi?
Ailece çocuklarıyla beraber mutlu olunca ben de çok mutlu ediyorum.
O ayrı ayrı bir şey. O çocukların sevilmesi falan.
Tabii. Ben de onun için mesleğimi çok seviyorum. Severek yapıyorum.
Ne güzel, ne güzel. Ne mutlu size. Çok güzel mi burası?
Evet.
Eğlendin mi?
Evet.
Bir daha binmek ister misin?
Bir daha binecek mi oğlum?
Başımız
Evet diyor abi.
Evet diyor, peki.
Abi kamerayı bir yap ya. Herkese selam. Herkese selam.
Şak şak yapsa sol salla, kız oyna gel ortada.
Evet efendim, görüyorsunuz. Herkes eğlencede burada. Helal olsun bizim Nuri Kılınç kardeşimize bu güzel mutluluğu bizlere yaşattığı için. Malatya'da olsun, Sivas'ta olsun, Mardin'de olsun, Hatay'da olsun, güzel Gaziantep'te olsun. Bu güzellik görüyorsunuz. Herkes burada çocuklarını getirmiş, eğleniyor, eğlendiriyor. Mis gibi.
Salla gülü ağlatanı, salla salla bu dünyayı. Şak şak yapsa sol salla, salla salla kafasızı, düzen bozanı salla.
Sen çocukluğunda böyle yerlere binmedin mi?
Ya bizde şey var, tahtadan şey yaparlardı böyle.
Evet.
Bizim zamanımızda yoktu ki bunlar.
Buna binebilir misin buna?
Buna ben bilmem.
Allah aşkına.
Yemin ederim ben buna binmeye kalksam kalbim durur. Yemin ediyorum ya, bu çok tehlikeli bir şey ya.
Evet. Bu da böyle. Buna bindirelim seni.
Ya bu bir şey değil bu.
Bindirelim mi sana bunu?
Ya gerek yok ama ya bu bir şey değil.
Evet.
Fakat bu fena.
Evet. Bak ne diyor. Ben buna binersem diyor.
Buna kalbim durur benim.
Evet, evet.
Yemin ederim durur.
Katılıyorum, katılıyorum. Ben de makinaları alırken
Çok tehlikeli.
Koca patron bile ben binemem diyor.
bir kez biniyorum, deniyorum ama adrenalini en yüksek Luna Parkların makinası Discovery.
Tabii bu bir de bir tane burada ufağı var, o ray mı diyorsunuz? Böyle çıkıyor da aşağı iniyor.
Evet. Kule, evet.
Tehlikeler için önleminizi almışsınız değil mi efendim?
Ama 63 yıllık baba mesleğimiz şeytan kulağına kurşun diyelim. Şimdiye kadar Luna Parklarımızın hiçbir tanesinde, 8 ilde Luna Parkımız var.
Ne güzel.
Tek bir kazamız oluşmadı. Bunu da düzenli bakım, itina ve disipline borçluyuz.
Allah etmesin.
Bir de tedbir alıyorsunuz yani mesleğinize saygıdan tedbir alıyorsunuz.
Tabii çünkü can var.
Çünkü can var burada.
Mesleğimizde en ufak bir kaza oluşursa bizi de itibar olarak bitirir.
Tabii. Allah korusun. Bitirir.
Geçenlerde ben bir yerde duydum öyle bir olay oldu. İsmini söylemek. Ha, orada mı?
Amerika'da oldu. Zaman zaman ufak kazalar oluyor.
Bir şey koptu galiba değil mi?
Evet, Amerika'da oldu.
Oo, kaç kişi öldü?
Yok, çok insan ölmedi ama.
Şöyle söyleyeyim. Dünya genelinde 10 yılda bir Luna Parklarda bir kişi ölümlü kaza olabilir. 10 yılda bir.
Ama bizde olmadı inşallah.
Bizde 63 yıldır hiç olmadı.
Oh, o güzel işte.
Aman abi şeytan kulağına kurşun diyelim.
Helal olsun dedeye.
Bu böyle.
Teşekkür ederim.
Helal olsun Nuri Kılınç babaya.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Şeref verdiniz.
Alkışlayalım Nuri babaya beraber.
Teşekkür ederim. Şeref verdiniz.
Alkış. Ha, öyle güzel.
Antep'in en güzel Luna Parkı. En eğlenceli.
Vallahi. Malatya'da var, Mardin'de var, Sivas'ta var, Hatay'da var, Gaziantep'te var.
Burası.
Evet, evet. Burada ne var görüyoruz burada bakalım.
Alkışlayalım ama.
Evet.
Görüyorsunuz efendim çocuklar burada. Merhaba. Adın ne senin?
Merhaba. Büşra.
Nasıl, beğeniyor musun bunları? Her zaman biniyor musun buraya Luna Park'a? Geliyor musun?
Hayır. Hayır.
Ama istiyorsun değil mi?
Evet.
Sen? Sen de istiyor musun gelmeyi? Bağladın mı kendini? Aman düşmeyesin, düşmeyesin. Evet efendim, görüyorsunuz her taraf çocuklarımızla dolu. Hepsi emniyette, hepsi güzelce düşünülmüş. 60 senedir Allah nasip ederse inşallah şimdiye kadar da olmamış olmaz da böyle çocuklarımız eğlensin. Merhaba.
Merhaba.
Adın ne senin?
Ela.
Senin
İkra bununki utanıyor.
ne adı?
Bununki İkra utanıyor.
Her zaman geliyor musunuz eğlenmeye buraya?
Yok, her zaman gelmiyoruz. Sadece bugün geldik.
Ama seviyorsun burayı değil mi?
Evet.
İstiyorsun her gün gelesin değil mi?
Evet.
Vay vay, kaça gidiyorsun?
4'e geçtim.
Aferin, aferin. Evet, evet, evet. Sen de ablası bunu getirdin değil mi? Her zaman getiriyor musun kardeşlerini?
Ufaklığı getirdik. Bazen.
Bazen.
Evet.
Eğleniyorlar ama değil mi?
Evet.
Adın ne senin?
Seda.
Bunun?
Ballı.
Vay, el salla bakayım. Hadi el salla.
Hadi el salla abiye. El salla.
Hadi el salla. El salla sen de. Haydi bakalım.
Kimi kurnaz, kimi hiç sözünde durmaz.
Ne güzel bir aile efendim. Burada çocuklarını oynatmaya gelmişler. Eğlendirmeye getirmişler. Ne mutlu. Kaç çocuk var?
Bir.
Kaç?
Bir.
Bu.
Bu. Başka yok.
Bunu eğlendirmeye mi getirdiniz?
Ya biz eğlenmeye geldik daha doğrusu.
Vay vay ne güzel. Memnun musunuz Luna Park'tan?
Memnunuz çok şükür.
Her zaman burada kuruluyor devamlı. Yaz kış.
Devamlı kuruluyor. Yaz, kış, evet.
Siz beğeniyor musunuz burayı?
Evet, evet.
Hem siz eğleniyorsunuz hem ne güzel.
Yani evet.
Senin kaç çocuk var?
İki tane.
Allah bağışlasın. Hani bindirdin bunları bir yere?
Amin, Allah razı olsun. Bindireceğiz, bekliyoruz.
Hadi bindir onları. Ata binsinler değil mi baba?
Evet, tabii ki.
Evet Nuri Baba, şimdi anlat bize bakalım. Burada bu atlardan başka...
Luna Parkımızın hareketli atlı karıncası, dönme dolap, Discovery, trambolin, balon, dragon, 17 çeşit Luna Parkımızın eğlence makineleri var.
Evet. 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 Evet.
Evet. Önümüzdeki yıl inşallah 6 adet makine daha ilave edeceğiz.
Evet.
23 makineye çıkartacağız.
23 makine daha.
Evet, Gaziantep'te, Gaziantep'imize hizmet vermekten onu kıvanç duyuyorum.
27'ye çıkar bari, plaka olsun.
Oldu, söz veriyorum 27'ye çıkaracağız.
Vallahi 27'ye çıkar vallahi.
Tamam.
Evet sayın seyirciler, hakikaten her şey güzel burada.
Nuri Baba'nın.
Eğlencenin tek adresi Kılınç Luna Park İşletmeciliği.
Evet, evelallah, evelallah.
Şehit Kamil Belediye Başkanımız Rıdvan Fadıloğlu'na tekrar ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Öğrencilerimize ücretsiz bilet kampanyası yapıp 170 bin adet ücretsiz bilet dağıttığı için.
Burada ha, buraya.
Evet, Şehit Kamil Belediye Başkanımız Rıdvan Fadıloğlu'na ayrıca teşekkür ediyorum.
Helal olsun. Başkanımız, buradan sevgili başkanımıza selamlarımızı iletiyoruz. Ben ve Gökhan Bülent kardeşim.
İletelim, evet, evet iletelim.
Hadi bakalım.
Çünkü gerçekten çok sevdiğim bir başkandır. Ben tanıyorum.
Evet.
Mehmet Bey'i de tanıyorum.
Evet. Mehmet Tahmazoğlu Belediye Başkanımız, Fatma Şahin Belediye Başkanımız.
O da sağ olsun, evet. Evet, evet, evet.
Buradan hepsine sevgilerimizi iletiyoruz efendim.
Kokuya düşman gibi kaynanayla, ah şu kadınlar kadınlar. Altın gümüş pırlantalar, model model arabalar, Kürkler şallar istiyorlar, ihtiraslı şu kadınlar. Altın gümüş pırlantalar, model model arabalar.
Evet efendim, görüyorsunuz. Hepsi doldu. Şimdi dönecek. Dönder baba. Haydi bakalım. Döndü. Evet. Görüyorsunuz. Her güzellik var burada. Bizim Nuri Kılınç Luna Parkı'nda. Evet, evet. Gaziantep'te, Malatya'da, Hatay'da, her yerde var olan güzel, süper bir yer. Evet efendim, bir yakışıklı var burada. O yakışıklı her gelişte burada mutlu olduğunu söylüyor. Söyle bakalım. Ne yapıyorsun burada geldiği zaman?
Ben her buraya gelişimde mutlu oluyorum, eğleniyorum.
Evet.
Bütün ailelere tavsiye ediyorum.
Tavsiye ediyorsun. Bak oraya.
Gelmelerini öneriyorum. Her zaman buradan mutlu oluyorum. Ailelerin çocuklarını getirmelerini istiyorum. Onların da mutlu olmalarını diliyorum.
Sen hepsine bindin bunların.
Evet.
Hele hiç korkmadın.
Sadece burada eskiden makas vardı, ona binememiştim.
Niye?
Onda da yaşım kurtarmıyordu.
Vay vay aslan. Adı ne senin?
Bünyamin Alkuş.
Bünyamin Altın ha? Ne güzel.
Bünyamin Alkuş.
Ya, kaça gidiyorsun?
6'ya geçtim sene.
6'ya gidiyorsun. Kardeşin var mı?
Abim var.
Abin. Annesini her zaman buraya getiriyor yani.
Evet.
İyi, buradan anneye selam söyle. El salla. Haydi bakalım.
Sormaz neredeydin diye, çatı verir şu kadınlar. Eve biraz Gelince başlar kavga gürültüye. Sormaz.
Evet, güzel bir kardeşimiz var burada şimdi. Sen de mi eğlenmeye geldin buraya?
Evet.
Bindin mi?
Bindim.
Helal, hangisine bindin?
Gene şuna, şuradakine, bir de şuna.
Bir de şuna.
Evet.
Ne yani, hangisi, isimleri ne?
Bilmiyorum.
Evet, şuna da bindin.
Yok hayır, o küçüğe binmedim. Şu büyüğe bindim.
Kardeşlerin yok mu, getirmedin mi?
Var, ailem.
Merhaba efendim.
Merhaba.
Merhabalar, merhabalar.
Siz de bindiniz değil mi buraya?
Evet, bindik.
Ne güzel, merhaba.
Merhaba, merhaba.
Nasıl, mutlusunuz değil mi burada?
İyi, idare ediyor. Çocuklar eğlendiriyor.
En güzeli. Helal olsun Nuri Kılınç abimize bugün imkanı sağladığı için, değil mi efendim?
Sağ ol. Sağ ol.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, merhaba. Seni de bindiriyorlar mı buraya?
Merhaba. Evet.
Vallahi.
Vallahi.
Korkmuyor musun?
Yok, hiç de korkmuyorum.
Gökhan Güney korkuyor diye.
Yok, ben korkmam, yok.
<laughs> Helal olsun sana. Hadi bakalım. Sen bindin mi?
Yok, ben hamileyim, binemem.
Oo, Allah kurtarsın, sağlık versin sana.
Allah razı olsun, çok sağ olun.
Sağ olasın.
Teşekkür
Sıra bekliyor burada. Herkes biniyor burada, çocuklar, büyükler. Sıra bekliyor. Merhaba. Sen bindin mi buna? Bindin mi?
Yok, binmedim.
Korkuyor musun?
Korkuyorum.
Sen binecek misin buraya?
Yok.
Bak bak. Diyor ki binsinler oraya. Binsinler mi?
Yok, ben korkuyorum.
Korkuyor musun?
He.
Vay vay, hepsi korkuyor vallahi, korkuyor. Biz de korkalım. Haydi bakalım. Evet. Görüyorsunuz efendim. Her şey burada güzel. Herkes eğleniyor. Evet. Gaziantep'in güzel eğlence mekanı, güzel Luna Parkı burası efendim. Görüyorsunuz. Herkes eğleniyor. Bu hanımefendi de ne güzel çocuğunu havaya bindirmiş böyle güzel. Eğleniyor musunuz?
Evet.
Güzel mi?
Güzel.
Evet. Evet efendim. İşte herkes sıra bekliyor, binecekler. Binecek mi?
Neye bineceğiz? Yok canım ne?
Sen çocuklar mı var?
Çocukları bindirecek.
Kaç tane çocuk var?
Bir tane.
Allah bağışlasın. Evet efendim, görüyorsunuz. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Niye çocuklar böyle bindirmiyorsunuz bunları?
Bindiriyorum.
Ah bravo. Bir. Adın ne?
Melih.
Senin?
Talip.
Senin?
Ela.
Ela. Nasıl, mutlu musunuz burada?
Çok.
Her zaman getiriyor musunuz çocukları?
Evet, getiriyoruz.
Oldu peki. Çok sağ olun efendim.
Sağ olun.
Sevgiler. Evet, bilet alıyorsun. İçeri çocukları bindiriyorsun değil mi efendim?
Aynen, evet Yunus abi.
Memnun musun buradan? Luna Park'tan?
Memnunum, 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 memnunum.
Güzel değil mi?
Güzel, güzel.
Helal olsun bu güzel, güzel Luna Park'ı kurana değil mi?
Allah eksikliğini vermesin. Sağ olasın.
Merhaba.
Merhaba.
Kaç tane çocuk var?
4.
Hepsini bindiriyorsun buraya.
Nereye?
Memnun musun bu Luna Park'tan?
Memnunuz.
Oldu peki, sağ ol. Sevgiler.
Evet efendim, görüyorsunuz. Herkes eğleniyor.
Yağmur olsan çöllerime yağmazsın, çiçek olsan baharıma açmazsın. Yağmur olsan çöllerime yağmazsın, çiçek olsan baharıma açmazsın. Bir de benim sevenimsin, sevdamsın. Bir de benim sevenimsin, sevdamsın. Böyle sevmek olmaz olsun canım ya. Böyle sevmek olmaz olsun canım ya. Hadi ya.
Evet efendim, geldik, gördük Olay TV izleyenlerimiz.
Müthiş şey gördük, müthiş şey gördük.
Evet hakikaten ya.
Vallahi billahi.
Korkusundan binemedi.
Evet abi.
<laughs> Ata bile binemedi, ata. Evet, şimdi bu Nuri abimizi hakikaten kutlayalım, alkışlayalım. Çünkü hem Malatya'da, hem Antakya'da, hem Sivas'ta, hem Mardin'de ve bu güzel Gaziantep'te
8 tane toplam.
8, evet, evet, ne güzel. Yani yıllardır var.
Evet, Gaziantep'te kendi memleketimde hizmet vermekten de her zaman söylüyorum, onur ve kıvanç duyuyorum, şeref duyuyorum.
Ne güzel.
Gaziantep'te de Luna Park'ı layıkıyla yapıyoruz. Aileler çocuklarıyla beraber hoşça vakit geçiriyorlar.
Kime mikrofonu uzattıysam Allah razı olsun, kim getirdiyse buraya.
Çok çok teşekkür ederim halkımıza. Teveccüh gösteriyorlar.
Sağ olasın.
Peki el sallayalım mı abi?
El sallayalım efendim.
El sallayalım.
Evet, Gaziantep yolcuları Luna Park'ta sevgiler, mutluluklar. Nuri kardeşimizin güzel mekanı. Hadi.
Üzdün ki beni öyle kırdın.
Kafe Mahmut'tan gelir. Mahmut Kafe katkılarıyla.
Herkes hayal eder, KFB yaşatır. KFB Grup, Kadir Bezey'in sunduğu Gaziantep Yolcuları sona erdi.
Eline de almış mendili, geçmiş halay başına. Şaşırıp duruyorsun, neyi şaştın başına? Eline de almış mendili, geçmiş halay başına. Şaşırıp duruyorsun, ne iş açtın başına? Elini de salla ule, kolunu da salla ule.
O güzel gözlerine bakmak geldi içimden. Sarılıp da boynuna öpmek geldi içimden. O güzel gözlerine bakmak geldi içimden. Sarılıp da boynuna öpmek geldi içimden.